On birinci İçtima dört Mayıs bin üç yüz otuz altı Salı. Birinci Celse. Açılma saati zevalden sonra iki on beş. Reis, Reis-i Sani Celaleddin Arif Beyefendi, Erzurum Mebusu, Katipler Haydar Bey, Kütahya Mebusu, Muhiddin Baha Bey, Bursa Mebusu.
Pompa başlıyoruz.
Efendim, ekseriyet hasıl oldu. Celseyi açıyorum. Zaptı sabık okunacak. Birinci celse Reis Sani Celaleddin Arif Beyefendi'nin taht riyasetine birinci celse ba'de zeval saat ikide inikad eyledi. Zaptı sabık hulasası kıraat ve aynen kabul edildi. Çelebi Efendi Hazretlerinin mezuniyet talebi hakkında beyanatı üzerine on beş gün mezuniyet itası kabul olundu. Müteakiben Bolu'nun işgaline dair Kuvayi Milliye Komutanı Arif Bey ile Göynük'ten Eşref Bey'in telgrafla kıraat ve Arif Bey'e meclis namına beyanı mahsuziyet edilmesi kabul olundu. Müteakiben Erzincan mebuslarından tasdik intihapları hakkında Tetkik-i Mezabıt Encümeni'nin mazbatası okunarak kabul ve on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Paşa ile on birinci Fırka Kumandanı Mehmet Arif Bey'in telgrafla kıraat olundu. Badihüm Hüdavendigar Valisi Hacim Bey'in telgrafı üzerine İzmir Mebusu Süleyman Efendi'ye bir hafta ve Sivas Heyeti Merkeziyesi'nden gösterilen lüzumu ve Emir Paşa'nın izahatına binaen Sivas Mebusu Hayri Bey bir buçuk ay mezuniyet ile ita ve Siirt Muş mebuslarının telgrafları Divan Riyaset havale edildi. Kilikya Heyeti Merkeziyesi'nden ve Muğla'dan gelen telgraflar kıraat olunarak merhum Mahmud Bey'in ailesine beyanı taziyet olunması ve Kazım Karabekir Paşa mezuniyet ita edilmekle beraber Edirne ve Muğla mebusluklarından hangisini tercih eylediğim müşahirleyden istipsarı karargiri oldu. Badehu Hamdullah Suphi Bey'in teklifi üzerine vaziyet dahiliye hakkında olduğu gibi vaziyet hariciye hakkında da kuvve-i icraiyenin izahat vermesi takarrür ederek Kütahya Mebusu Besim Atalay Bey'in yollar hakkındaki takriri İktisat Encümenine ve Erzincan Mebusu Emin Bey'in Erzincan memurları maaşları hakkındaki takriri müsteciliyet kararıyla Maliye Encümenine ve Aydın Mebusu Tahsin Bey'in şüheda evladı hakkındaki takririyle Muavenet-i İçtimai Encümenine havale edildi. Müteakiben icra vekaletlerine intihap olacak on bir zatın bir defada ve makamları tayin edilmek suretiyle intihabı takarrür ederek celse tatil edildi. İkinci celse. Reis-i Sani Celaleddin Arif Beyefendi'nin taht riyasetine ikinci celse ba'de zeval saat üç buçukta içtima etti. E, Rey-i Hafi <clears throat> suretiyle intihaba mübaşeret ve tasnif ara için üç saat e, badel intihap celse tatil edildi. Üçüncü celse. Reis-i Sani Celaleddin Arif Beyefendi'nin taht riyasetine üçüncü celse ba'de zeval saat beşte inikad eyledi. Rey'e iştirak edenlerin adedi yüz otuz yedi olup beş müstenkif bulunduğu ve ekseriyeti mutlakanın altmış dokuz olduğu ve Umur-u Şeriye Vekaletine seksen R L Karacabey Müftüsü Mustafa Fehmi Efendi'nin ve Dahiliye Vekaletine doksan altı R L Cami Bey'in ve Adliye Vekaletine seksen üç R L Celaleddin Arif Bey'in, Hariciye Vekaletine yüz yirmi bir R L Bekir Sami Bey'in, Nafa Vekaletine yetmiş dokuz R L İsmail Fazıl Paşa'nın ve Sıhhiye ve Muaveneti İçtimai Vekaletine yüz yirmi yedi R L Adnan Bey'in, İktisat Vekaletine doksan dokuz R L Yusuf Kemal Bey'in, Müdafaa-i Milliye Vekaletinin yüz on sekiz rey ile Fevzi Paşa'nın, Erkan Harbi Umumiye'ye yüz yirmi dokuz rey ile İsmet Bey'in intihap olundukları fakat Mali Vekaleti için Hakkı Behiç Bey'in altmış beş ve Ferid Bey'in kırk beş ve Maarif Vekaleti için Hamdullah Suphi Bey'in altmış, Rıza Nur Bey'in kırk üç rey ile akalliyette kaldıkları ve binaenaleyh bu iki vekalet için yeniden intihap icrası lüzumu makam riyasetten tebliğ edilmiş, mütakiben intihabata başlamış ve evvelce tasnif memur azai kiram ile yine aynı vazife ifaya davet olmuşlardır. Tasnif-i ara için celse tatil edildi. Dördüncü celse. <clears throat> Reis-i Sani Celaleddin Arif Beyefendi'nin taht riyasetine dördüncü celse saat altı buçuk inikad eyledi. R'ye iştirak eden zevatın adedi yüz otuz iki olup iki müstenkif bulunduğu ve ekseriyet mutlakanın altmış yedi olduğu, Maarif için Hamdullah Suphi Bey'in altmış altı, Rıza Nur Bey'in kırk iki, Mali için Hakkı Behiç Bey altmış dört, Ferit Bey elli yedi rey aldıkları cihette yine ekseriyet mutlakaya ihraz edemediklerinden tekrar intihabat-ı lüzum göre keyfiyet intihabın yarına talik olunduğu ve yarınki ruznamenin zaptı sabık hulasası ile evrak-ı varide ve intihabat müteharrikin akdinden itibaren Meclis-i Milli'nin tasvip ve tasdikine iktiran ettirilmeyen mukarrerat, mukavelat ve muahedat muteber olamayacağına dair adli ve harici encümenlerin kanun layihalarına ibaret bulunduğu makam riyasetten bir tebliğ ba'de zeval saat yedide celseye nihayet verildi. Reis, zaptı sabık hakkında söz söylemek isteyen var mı? Kabul edenler ellerini kaldırsın. Eller kalkar. Kabul edildi efendim. Bazı evrak-ı varide var. Büyük Millet Meclisi Riyaseti Aliyesine bin üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz dört senelerinde vesaitin yokluğu hesabıyla nakledilemeyip zimmetimizde kalan z-, z-, e, zahair teşrin sani bin üç yüz otuz beş rayici üzerinden tahsil ediliyor. Buğdayın kilesi üç yüz, arpanın yüz seksen kuruştur. Bu miktardan tahsil alenen gadrimize muciptir. Zuhur eden felaketlere karşı hazırlanırken bu tahsilat biz zavallıları büsbütün takatsız bırakıyor. Esasen çalışmaklığımız hükûmet-i seniyyenin selameti için değil midir? Bu zahairi nakden zimmetimize geçirmemiz e, marül arz vesaitin mev-, e, mefkudiyetine ile gelmiştir. Lütfen e, zahairin aynen teslimine veyahut rayici hazıra üzerinden tahsiline inayet buyurmasını gözyaşlarını rica ederiz. Ferman. yirmi dört Nisan bin üç yüz otuz altı Hüseyin Bey Hayır Düdük İmamı, Said Bey Muhsinli Muhtarı Evveli, Ali Bey Veledli Muhtar Evveli. Reis, İktisat Encümene gönderelim efendim. Sesler Maliye Encümenine aittir. Reis, efendim o halde Maliye Encümeni'ne gönderelim. Ankara'da Büyük Millet Meclisi Amasya mebusları vasıtasıyla Riyaset-i Celile'ye aşar bedelen ihale ve istifa edilen hazravatın müst-, mültezimler tarafından takdiri zürra ızrar, mahakim ve devair işgal ediyor idi. Mukaddema Şakir Paşa Ala Evsat Edna derecatıyla dönüm üzerine bedelatı üçliye tarh eyledi, söz kesilmişti. Zürra rahat ve hazine temini menfaat eyledi. Şimdi esara nazaran eski bedelatı üçre dört, beş misli daha zam ve mültezime bir miktar münasip cibayet masraf verelim, gayri mahdut keyfiyet ve kemiyetle hikâmeti ifa zürra ızrar eden mütegallip mültezimlerin zulmünden halasımız için E, Kemafis Sabık Şakir Paşa ta- takdiratının te- deziyidiyle istifasının inayeti adilerlerine müsterhamdır efendim. Şabanzade İbrahim, Kalaycızade Necip, Şirinzade Mahmud, Madenzade Ethem, Hacı Kadirzade Rifat, Hatunzade Mustafa, Şeriye Başkatibi Nami, Küçük Ömeroğlu Molla Ömer, Çaycızade Nuri, Çerkezzade Hasan, Rakımzade Şükrü, Gürcüzade Hilmi, Osmanzade Abdullah, Gülşenzade Ahmet. Reis, bunu da Maliye Encümeni'ne havale edelim. Muvafık muvafık sadaları. Maliye Encümeni'ne havale olundu. Divan Riyasetten cevap verilir efendim. Pekala sesi. Ankara'da Büyük Millet Meclisi Riyasetine Doktor Binbaşı Refik Bey'in Bayezid Livası'ndan Büyük Millet Meclisi azalığına intihap edilmiş olduğunu arz ederim. bir Mayıs bin üç yüz otuz altı Kazım Karabekir, Kara on beşinci Komutan. Hay Katip Haydar Bey Adliye, Müdafaa-i Milliye, Umur-u Şeriye ve Evkaf Harbiye Encümeni'nin intihabına dair mazbataları okudu. Büyük Millet Meclisi Riyaset Aliyesine, Adliye Encümeni Riyasetine Erzurum Mebusu Celaleddin Arif, Mazbata Muharrirliğine Saruhan Mebusu Refik Şevket, Katipliğe Kastamonu Mebusu Abdülkadir Kemali Beylerin intihab olununa arz eylerim efendim. dört Mayıs bin üç yüz otuz altı Celaleddin Arif Bey, Adliye Encümeni Reisi Erzurum Mebusu, Refik Şevket Bey, Mazbata Muharriri Saruhan Mebusu, Abdülkadir Kemali Bey, Katip Maraş Mebusu. Büyük Millet Meclisi Riyaset Aliyesine, Müdafaa-i Milli Encümeni'nin bugünkü içtimaında kaz azanın ekseriyet ve reyleriyle Feyzi Paşa'nın encümen riyasetine ve Refet Bey'in mazbata muharrirliğine ve Zihni Bey'in katipliğini intihap kılındıkları berai malumat arz ederim. üç Mayıs bin üç yüz otuz altı Müdafaa-i Milli Encümeni Reisi Fevzi Paşa. Büyük Millet Meclisi Riyaset-i Celilesine, Umur-u Şeriye ve Evkaf Encümeni'nce dünkü içtima ve intihap neticesinde Riyasete Kırşehir Mebusu Müfid Efendi ve Mazbata Muharrirliğine Niğde Mebusu Mustafa Hilmi Efendi ve Kitabete Kayseri Mebusu Sabit Efendi ve Yozgat Mebusu Feyyaz Ali Bey intihap edilmiş olmakla Heyet-i Umumiye'ye arz edilmek üzere iş bu tezkere takdim kılındı. üç Mayıs bin üç yüz otuz altı Müfid Efendi, Umur-u Şeriye ve Evkaf Encümeni Reisi. Büyük Millet Meclisi Riyaset Aliyesine, Encümenimiz Riyasetine Bekir Sami Beyefendi, Mazbata Muharrirliğine Hulusi ve Katipliğe Ziya Hurşit Beylerin intihap edildikleri natık mazbatamız takdim kılındı. Harici Encümeni Reisi Amasya Mebusu Bekir Sami, Karahisar Sahip Mebusu Hulusi, Trabzon Mebusu Ali Şükrü, Şükrü, Lazistan Mebusu Ziya Hurşit. Katip Haydar Bey mazbataları henüz Heyet-i Ummiye kabulü iktiran etmeyen azay kiramın esamisi okundu. Ali Bey Amasya Mebusu Mazbat Encümeni Mahsusuna tetkik ve tasdik olmuştur. Mehmed Efendi Amasya Mebusu, Rıza Efendi Amasya Mebusu, Hamdi Bey Amasya Mebusu, Doktor Asım Bey Amasya Mebusu, Şevki Efendi İçel Mebusu, Hacı Ali Efendi İçel Mebusu, Sami Efendi İçel Mebusu, Naim Efendi İçel Mebusu, Haydar Bey İçel Mebusu, Nazım Bey İçel Tokat Mebusu, Mazbat Encümeni Mahsusasında tetkik ve tasdik olunmuştur.
İzbet Bey Tokat Mebusu, Rifat Bey Tokat Mebusu, Hamdi Bey Tokat Mebusu, Şeyh Şükrü Bey Tokat Mebusu, Abidin Bey Niğde Mebusu, Hakkı Paşa Niğde Mebusu, <clears throat> Mustafa Efendi Niğde Mebusu, Vehbi Efendi Niğde Mebusu, Hilmi Efendi Niğde Mebusu. Reis, encümenin mazbatası kabul ediliyor mu? Kabul edenler ellerini kaldırsın. Kabul olundu. Reis, efendim intihabata başlamazdan evvel Hamdullah Suphi Bey'in bir takriri var. Büyük Millet Meclisi Riyaseti Celilesine, Maarif Vekaleti için dün vakı olan intihapta reylerin inkısama uğraması nazarı dikkate alınarak Meclis Ali istinkafımı arz etmeyi lüzum gördüm. Maarif Vekaleti hususunda hiçbir arkadaşıma en küçük bir arzu ifade etmediğimi ve bu yolda hiçbir ferdin telkinini kullanmadığımı bilhassa kayıt ve işaret ettikten sonra zamanın her şeyden ee, ziyade mütenas, mütesanit ve yekpare bir kuvvetle dahili ve harici selameti istihsal edecek bir heyet icrayı lüzum gö- gösterdiğimizi düşünerek na, e, namzed olan diğer muhterem arkadaşımıza bir ekseriyeti kaviye ile teyit ve müzahereti bahşetmesini meclis halinden rica ederim. Hamdullah Suphi Bey, Antalya Mebusu. Reis. O halde efendim şimdi Maarif ve Maliye Vekaleti intihabatı yapacağız. Maarif ve Maliye Vekaleti için lütfen efendim namzetlerin ismi yazılsın da tasnifi araya vaz edelim. Ferid Bey, Çorum Mebusu. Rüfekâ-i Muhtereme'nin gösterdiği teveccühe arz-ı şükran ile beraber kendimden daha ziyade liyakatli gördüğüm Hakkı Behiç Beyefendi'ye bana verilen reylerin tevcih edilmesini rüfekadan rica ederim. Reis, intihaba başlıyoruz efendim. İsimler okunur ve reyler toplanır. Reis, evvelki tasnif eden zevat aynı vazife lütfen ifa buyursunlar. Neticeye kadar celseyi tatil ediyorum.